Fazlasıyla zampara olan bir adam iliklerine kadar bu işin günahını hissetmiş. <laughs> En sonunda kendine bir karar vermiş. Kendini bir mağaraya kapatmış. 40 gün arınmak için bu mağaradan hiç çıkmamak kaydıyla kendini mağaraya kapatmış. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün derken adam son 39. güne gelmiş. Dışarıda deli deli bir yağmur. Adam o yağmurun kokusuyla dışarıya çıkmış. Kapıda sırılsıklam ıslanan bir kadını görmüş. Kadını görünce adam kadını mağaranın içine almış. Kadın o kadar çok ıslanmış ki hemen elbiselerini çıkartmış. Kuruması için yardımcı olmuş. Kadın ortada çırılçıplak. Adam gözünün ucuyla bile yan bakmamış. Ama kadının niyeti kötüymüş. Her neyse. Kadın o niyetinde adamı yola getirmiş. Daha sonra kahkahalarla gülerek bak demiş. Ben şeytanım. Senin 40 gün kendini arındırmak için yaptığın duayı bozdum. Adam kahkahalarla gülmeye başlamış. <laughs> Burası çok güzel. Vallahi demiş, hiç de pişman değilim. Bugüne kadar hep insanoğlunu becermiştim. Arasına bir de şeytan karışsın. Ne var demiş. <laughs>